430 bin dolar. Yani benim evim almak istersin bu arabayı mı? 40 bin dolar. Şu. Sanki affedersin çöpten yapılmış gibi yani. Ah, buradasın. Kanalıma hoş geldin. Böyle güzel bir Miami gününden selamlar, saygılar. Ocak ayındayız, tişörtle geziyoruz. Bugün ne yapacağız? Abi bugün bizi nereye götüreceksin? Miami merkezde Chinese Asian New Year kutlanıyor. Yani uzak doğuların yeni yıl kutlaması. Sizi oraya götüreceğim. Orada bir sürü yeni stand kuruldu. Etrafı göstereceğim. Duvarlarda boyamalar, yeni insanlar renkli renkli giyinmiş. Değişik değişik yiyecekler, içecekler. Bunların hepsini beraber gezeceğiz. Hazırsanız lafı çok uzatmadan başlayalım. Evet, araba burada. Şöyle yanında da tabure var. Neyse. Startını verelim. Çalış. Çalışsa. Bakar mısın? İki tane Corvette yan yana. Corvette tutulması yaşıyorum. Arasına girip dilek tutacağım. Burası Miami'nin Design Caddesi. Artdistrict. Design Caddesi olarak geçer. Duvarlarda hep karikatürler, grafitiler vardır. Hatta yerlerde bile gördüğünüz gibi reklamlar, ufak tefek yazılar, karikatürler var. Dostlar kusura bakmayın ya, mikrofonda bir arıza oldu. Koltuğun arasına düştü. Orada bir çıtır çıtır bir şeyler oldu. Mikrofonsuz çekim yapıyorum. Sizi şöyle bir kafeye götüreceğim. Burası nedir? Bir yanda kafe var. Bir yanda da klasik arabalar, gitarlar var. Bu arabalar satılık. Yani burası müze değil. Ama müze gibi kullanıyorlar yani insanları çekme amaçlı. Şöyle bir iki araba göstereyim. Şöyle. Ferrari. Anlayanlar, merak edenler için 512 BB. 350 bin dolar. Yani 350 bin dolara bir ev alabilirsiniz ya da şu arabayı alabilirsiniz. Tabii bizim gibi garibanlar anlamaz, neyse. Şöyle bir klasik tosbağa var. 1989 Porsche 930. Fiyatı da 200 bin. Hep de şöyle duvarda renkli renkli gitarlar var. Kahveni içerken bir yandan gitar keyfi yapıyorsun, bir yandan da arabalara bakıyorsun. Burası ücretsiz bir yer olduğu için çok fazla insan geliyor. Şu eski Türk filmlerindeki müteahhit kötü adamın arabası değil mi? Aynen o. 200 bin dolar abi. 200 bin dolar. 29 bin mile, yani 40 bin kilometrede şu araba. Çok pahalı değil mi 200 bin dolar buna ya? Corvette midir? Camaro mudur tam bilmiyorum, bakalım.
Corvette Stingray benim arabanın 50 sene önceki büyük babası, dedesi, babası diyebiliriz. Hatta ortasında da gitar var. Acaba arabayı alınca gitarda hediye geliyor mu? Ve burada bir adet Ferrari var. Normalde Ferrari'ler genelde arkadan motorlu oluyor. Ama bunun motoru önde. Neymiş bu? Scuderia Ferrari. Diyor ki dokunmayın kardeş, sadece bakınız. Fiyat yazıyor mu? Tahminleri alalım göstermeden. 430 bin dolar. Yani benim evimi almak istersin bu arabayı mı? Benim evi alıp 3+1 evin olur. Ya da bu arabayı alırsın, işte koltuğu yatırırsın, onun içinde uyursun değil mi? Böyle klasik gitarlar. Bir de şurada bir Starbucks'a benzer bir kahveci var. İşte kruvasanlar, kekler, börekler, kahveler. Çok da pahalı değil yani, bir kahve 4-5 dolar. Dostlar, Miami'de çok fazla ücretsiz veya ucuza aktivite bulmanız zordur. Eğer ki Miami'ye geldiniz, bu Wynwood Design Caddesi üzerindeyseniz buraya kesinlikle gelin. Ücretsiz abi. Yani bütün her yere gitseniz giriş ücreti 20 dolar 30 dolar vereceksiniz. Burada arabalar var, gitarlar var. Şimdi asıl gideceğim yere giderken yolda Wynwood Marketplace diye bir böyle fuar tarzı buraya rastladım. Şimdi burayı göstereceğim. Böyle konteynerlardan yapılmış bir alan. Üstüne grafiti çizmişler. Yani bunlar tabii ki sanatçı. Belki bunun benim anlayamadığım manaları vardır ama yani siz de görüyorsunuz. Çizgi filme benziyor. Şu üstteki Sünger Bob'a benziyor. Alttakini bilmiyorum. Nedir bu? Pokemon mu? Ne bu? Ejderha. Burada bir adet timsah. Üstte de Cayman Jack. Bir adet kim bu? Belki bilen vardır, aşağıya yaz. Boksöre benziyor bence. Şurada bir kendi ismini, imzasını atmış. Bir adet kadın fotoğrafı. Dediğim yere geldik. İşte bu Smorgasburg olarak geçiyor. Burada Asyalıların yeni yılı kutlanıyor. Dostlar, buraya kadar sizin için geldim. Lütfen videoya bir like atmayı unutmayalım. Evet, neler var neler sizin için sayacağım. Her yerde olan incik boncuk takı. Korelilerin kızarmış tavuğu. Islak hamburger. Tanesi 8 dolar abi. Kalabalıkta bir şey yenmez ki bu oğlum. Bir çevirme et tavuk.
Millet de sırada bekliyor ha. Burada bir adet bizim çöp şişlerden. 5 tanesi 12 dolarmış. Aha, bir döner gördüm orada. Bu ne lan? Fes takıyorlar kafalarına. Aha döner, vallahi döner. Sıraya bakarsanız sonsuza doğru giden bir sıra. Bu sıranın hepsi şu Kore barbekü sandviç için bekliyor. Tanesi 15 dolar olan sandviç için sırada 100 kişi var herhalde. Bu nedir ya? Unicorn donut yiyor. Bildiğin çeşit çeşit ürünler. Yiyecek, içecek bir şeyler almak istiyorum ama yani sıraları siz de gördünüz. Sırada 40 kişi var. Ben onu bekler miyim abi? Değer mi? Yolda yürürken bir inşaat var ve böyle önümde bir sivri zeka arkadaş. Çek kardeşim çek. 3-5 tane daha çek de kafamıza yık. Burası ücretli bir yer. Böyle değişik bir... Nedir bunlar, yılan mı? Ortada bir cadı gibi bir şey var. Öcü müdür nedir yılan? Duvarda böyle yazılar var. Mesela Good Life. Change the way you see everything. Kocaman bir avize. Yerlerde halı var. Yani nedir bu böyle? Saraylar gibi ama motosiklet var altında falan. Karman çorman bir şey yapmışlar ve bunlar satılık arkadaşlar. Bak gene kocaman bir avize. Bilmiyorum yani bu nasıl bir sanat? Şunu yapmak çok mu zor yani? Enough is possible. Arkadaşlar yani şöyle bir sanat. Şu kaç para? Tahmin edin. Evet, bekliyorum. 40 bin dolar. Bakın bende yalan yok. 40 bin dolar. Okay. Bakın 40 bin dolar. Şu. You wanna buy? Cash or credit? Şimdi oradan dışarı çıktık. Şöyle bir sergi. Siyahi bir çocuk. Kostümün içinde. Neye benziyor bu? Çıkartamadım da oyun karakterlerine benziyor sanki. Bunların hepsi satılık bu arada. Siyahi çocuklar kaptan gözlüğü takıyorlar. Milyon dolarlık sanat duvarda. Bana şey gibi geliyor. Windows ekran koruyucuları vardı ya Windows 2000'de, XP'de.
Şurada bir siyahi kadınların Amerikan bayrağı rengine boyanmış renkleri var. Çok da açıklama yazmamışlar. Bir açıklama kağıdı falan yok. Bakın şu olayı sevdim. Siyahi çocuklar. Böyle bir dua ediyormuş gibi halleri var. Şu ablaları geçtikten sonra Wynwood Doors, Wynwood Kapıları diye bir yere geliyoruz. Burası da bu sergiye dahil. Aynı yerin devamı. Yani burada göründüğü üzere üst üste materyallerden yapılmış bir maymun heykeli. Hatta yakından şöyle çekeyim bakın. Bu böyle plastikten. Sanki affedersin çöpten yapılmış gibi yani. Görüyor musun? Hepsi mesela duba. Orada başka plastikler var. Tekerlek. Bir de şurada büyük maymuncuk var. Ayakları. Oyuncaklardan yapılmış. İşte bak. Nedir bu? Bidon. Gazolin yazıyor. Üstünde yakıt bidonu. Değişik. Güzel ama yani. Sanki leğeni kesip birleştirmişler gibi. Hatta işte bak bir araba tamponu muhtemelen şu. Şuradan devam edelim. Oo bak bu çok anlamlı. Timsah. Kadın. Uyuyor. İşte orada deniz kızı gibi sanki. Yani bunun hakkında bir yorum yapamayacağım. Timsah ve kadını birleştirmiş. Bak burası ücretli yer. Arkada şu görüyor musun şurayı? Orası ücretsiz yer. O yüzden buraya gelmek zorunda değilsin. Yani 12 dolar verip buraya gelmektense dışarıdaki duvarları da gezebilirsiniz. Hani 12 dolar çok büyük bir para mı? Kimisi için büyüktür, kimisi için değildir. Veya buraya ailenle gelirsen işte 4-5 kişi oldu sana 50-60 dolar. Şu anda büyük para. Hani dışarıyı da gezersen benzer tecrübeyi elde edersin diye söyleyeyim. Ayıdan ve timsahlı kızdan devam edince
Always remember to tag @WynwoodWalls Official and the artist in your social media selfies.
bir adet exhibit yani sergi daha var. Benzer, benzer. Gene duvarda fotoğraflar. Orada 2-3 tane kız çocuğu. Güzel. Dalgaların renkleri. Arkada da bak bina yükseliyor abi. Adam dökmüş betonu Miami'nin merkezinde. Bu da Cartoon Network'ün çizgi filmlerine benzeyen bir grafiti. Hani bu duvar sanatı olduğu için satın alamazsın ama bunun benzerini evine yaptırmak istesen 100 bin dolar yaptırırsın. Beleş. Büyüklerin küçüklere dünya hediye etmesi gibi bir sanat, sanat için midir, toplum için midir bilmiyorum ama bence sanat para içindir abi. Bunların hepsi zengin sanatçılar. Geliyorlar burada gösterdiğim gibi bir tane fotoğrafı adamlar oraya 200 bin dolara satıyor lan. 200 bin dolar insafsız. Ha mesela şunu almak istesen belki 1 milyon dolar vereceksin. Satılık.
Son sergiye. Future starts now. Yani gelecek şimdi burada başlıyor. İçerisi yine böyle. Yağmurdaki insanların yalnızlığı. Bu da gözlüğünün önüne bir şey kaçınca senin görememen. Gene yağmur. Bunların bir de fiyatları var. Bak şimdi. Şu mesela şu. Kocaman. Kaç para? 60 bin dolarcık. Para değil ya. Değil mi? Beleş. Az önceki maymunlara benziyor. Gene ne bulduysam yapıştırdım ürünlerinden bak. Leğen, boru. Sanki şantiyeden arta kalan çimentolar falan. Orada bir kriko, bakar mısın şuna? Çok ilginç değil mi? Boru, ağ, araba tamponu, uyuyan bir aslan. Ya bak bunlar biraz daha ucuz ha bak. 25 bin dolar çok para değil, ne olacak? Verdim gitti abi. Yunanların sanatlarına benzeyen renkli bir... Kim bu? Kim olduğunu bilmiyorum. 9 bin dolar. Size olabildiğince Miami'nin gezilmesi gereken yerleri bu sıcakta ücretsiz şekilde kapınıza kadar getirdim. Lütfen videoya bir like atın. Aşağı yorum atın. Kanalıma abone olun. Bir de bildirim zilini açın. Oguz Fly is out.